Ah ah güzelim benim. Ah pek tatlılar.
Nasılsın?
Ah pek tatlıdır.
Ah ah ah.
Ödemiş'in Öğretmen Belediye Başkanı Mehmet Eriş, Cumhuriyet döneminin önemli eğitim ve aydınlanma projesi olan Köy Enstitülerinin kuruluşunun seksen ikinci yıl dönümünde Ödemiş'te yaşayan Köy Enstitüsü mezunu öğretmenleri ziyaret etti.
Her öğrencinin tarkı vardı, tark. Yani tark dediğimizde bir arazisi vardı. Orada tarım derslerinde mesela okulun yiyeceği bir şey, bir grup, bir, bir sınıfın birisi şu besini hazırlar. Öbür sınıf şunu hazırlar. Okulda koyun sürüsü, inek sürüsü, at sürüsü hepsi var. Dışarıdan bir şey almak yok.
Ödemiş Belediye Başkanı Mehmet Eriş, bu önemli tarihin seksen ikinci yıl dönümünde Köy Enstitülü öğretmenleri evlerinde ziyaret etti. Ziyaret eden Başkan Eriş, günün anısına çeşitli armağanlar verdi.
Sağlıklarla, iyiliklerle seni böyle görmek güzel.
Amin.
Hem köy enstitülerinde gördükleri eğitim hem de öğretmenlik günlerine dair anılarını tazeleyen eğitim çınarları Başkan Eriş'e anlamlı ziyaret için teşekkür etti. Ziyaretlerde duygu dolu anlar yaşandı.
Çok uzak böyle biraz daha. Baktım kolunda bir şey yazılı bir abi var orada. Sen dedi, ne yapayım burada dedi. Dedim ben dedim burayı kazandım geldim. Tuttu kolumdan, şey, valizimi elimden aldı. Ben doğru idare binası gördüm. Bak, gece bile çalışıyormuş müdürler. Müdüre gittim. Oğlum dedi sen geç kalmışsın dedi. Olmaz böyle dedi. Öyle deyince ben başladım ağlamaya. Sus sus ağlama dedi. E, ben şaka yaptım sen dedi. Dedi al dedi onu filancaya götür. Dersine götürdüler. O da İlhami Çaplak. Allah rahmet eylesin.
Rahmetli. Hocam da o da benim.
He. Gitti bana o tabii Bademili deyince ama sahip çıktı bana. Gel buraya dedi. Boynum sarıldı hemen. Oturduk falan işte böyle bir hayatımız devam etti orada.